Erdoğan'ın diyor FETÖ'nün devlete girmesiyle hiç alakası yoktur. FETÖ diyor 1970'lerde devlete sızmaya başlamıştır diyor. Dedim ki herhalde şunu söyleyecekler. FETÖ 1940'larda doğdu. Bunun Erdoğan'la hiçbir alakası yok diyecekler artık. İş oraya kadar varacak. Ya biz bilmiyor muyuz FETÖ'cülerin kozmik odalara nasıl girdiğini, nasıl yargılamalar, tezgahlar yaptıklarını, 2010 anayasa referandumu geçeceği zaman, oylanacağı zaman mezardakinin bile kalkıp oy vermesi gerektiğini ifade ettiklerini, biz bunların hepsini yaşadık. Kimin kimle kol kola nerelere yürüdüklerini gördük. Şimdi bizim aklımızla alay eder gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan FETÖ'yü bitirdi. Hayır, Cumhurbaşkanı Erdoğan bitirmedi. FETÖ'yü ben size söyleyeyim kim bitirdi. FETÖ'yü aslında şu anda babam, Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurucu lideri Profesör Doktor Haydar Baş, bakın yıllara sari emsali olmayan bir mücadele verdi. Emsali olmayan ve buradan çok büyük zararlar gördü. Bu mücadele, bizler mücadele verdik. Onun teşkilatı mücadele verdi. Bunun yanı sıra Türkiye'de çok güzel aydınlar bu mücadeleleri verdi. Türkan Saylan bu mücadeleyi verdi. Necip Hablemitoğlu bu mücadeleyi verdi. Uğur Mumcu bu mücadeleyi verdi. Ve bizim toplumun o zihnine, o bilinçaltına yüklediğimiz kodlar Türkiye'de hemen hemen muhafazakar herkesin ya bak bu Fethullah yanlış yapıyor dendiğinde ya Hoca Efendi'nin bir bildiği vardır diyen insanların 15 Temmuz'da bir gecede ya bu hainmiş diyebilmelerinin sebebi bizim onlara yıllarca anlattığımız ve bilinçaltına kodlanmış gerçeklerdi. O FETÖ'yü bizler bitirdik. Bu saydığım insanlar bitirdi. O FETÖ'yü o gece meydanlara çıkan Türk milleti bitirdi.
Bitirdi.